O zaman mı güzeldi, bu zaman mı Mehmet amca?
Şimdi bu tarafında şöyle güzelliği vardı. Geniş şeydi yol.
Hı hı, yolları ha.
Geniş şey.
Ferahtı.
Bir metre bu, bu taraf yürüttü. Bir metre o taraf yürüttü.
Evet.
E, e, bina böyle dağılıverdi.
Daracık kaldı. Çok dar kaldı değil mi sokak?
Bak dönemeyip takside.
Yo, tabii tabii çok zor buradan dönmesi.
Evet.
Şimdi burası zaten çarşıydı değil mi? Bir sürü dükkan vardı bu arada.
Aynı böyle çarşıydı. Bura Kasap Kadir'in dükkanıydı.
Ya. Kimlerin dükkanı vardı burada? Kasap Kadir'in, Maksütlerin.
Maksud'un, Maksud Ersoy'un, İzzet Atalay'ın, ondan sonra Tomban Sadık'ın, Mükerrem falan bilir misin?
Ha. He. He. Ta, şeyin, Sarı Kızların.
Sadık'ın kızı. Ha,
Sarı Kız, Sarı Kız'dı lakabı.
ha sarı kız.
Ha, şey bu tarafta önde.
Evet.
Onlar da vefat etti. O da vefat etti.
Ha, burası Durmuş abinin. Böyle dükkanlar vardı.
Peki Mehmet amca, o günlerde mi yaşamayı isterdin yoksa bu günlerden memnun musun? Ah keşke o günler devam etseydi, arkadaşlıklar. Tabii ki bu olacak iş değil ama ruhun, duyguların ne söylüyor?
Tabii. O zaman hamsinin kilosu beş kuruşuydu.
<laughs> Ekonomiye dayanıyor tabii. Haklısın, bir noktadan sonra ekonomiye de dayanıyor iş.
Beş, beş kuruşuydu. Sonra sülük salyangoz şeysi geldi.
Ha.
Ee, onun adı neydi? Adını da biliyordum bak.
Doğru, bir ara bu işi yapıyorlardı böyle.
Sülük şey. Ee, şimdi ne yapardım? Hamsi mutuları geldi iskeleye oraya. Orada gaz alanıydı, bilmem torbalanıydı. Bir kapıyla gelirlerdi, poşetle.
Şeye, aşağıya.
Aşağı insanlara ya hamsi, hamsi verelim derlerdi.
Hı hı. Değil mi? Veriyorlardı.
Ver, verilir, evet.
Dağıtıyorlardı değil mi? Bolluk vardı. Mehmet amca, hatırlıyorum, babam zamanında balık avlandığında bir sürü palamutlar gelirdi eve. İnsanlara dağıtılırdı o palamutlar.
Bak beş altı sene önce bir balamı doldu ki.
Ha, hatırlıyorum.
Beş altı sene oldu abi.
Evet, evet.
Yakında de diyelim buna.
Aynı çocukluğumdaki gibi oldu işte.
Hı. İskeleye gargalak gibi atıyla hani şey tek tek boşaldığıyla e, boşaldığıyla
Hmm. Mehmet amca, sen burayı devam ettirmek istiyorsun değil mi bu şekilde? Kapatmayı hiç istemiyorsun.
E hemen de öyle. E işte
Mutlu oluyorsun çünkü bu işi yapmaktan. Ne yapıyor? Eskileri mi hatırlıyorsun burada dururken? Ne mutlu ediyor seni?
eski babamın arkadaşları falan geliyor falan. Deyken deyken burada şey yapardık. Ondan sonra
Şimdi ne yapıyorsun Mehmet amca? Artık berberlik de yapmıyorsun.
berberlik de yapmayayım. İşte gayık mayık bir şeyleri yapayım. Onları satayım.
Evin arkasında da depon var herhalde. Orada da böyle malzemelerin var değil mi?
Var. Ya ya ya. Engin filan geliyordu önce. Engin öldü mü?
Öldü babam öldü.
Allah Allah. Allah rahmet eylesin.
Amin. Gittiler. Ah Mehmet amca gittiler. Annem de gitti.
Ha, annen de gitti.
Annem de gitti. Yazın annem de gitti. Hayatı bu yazın.
Bu yazın değil mi? Yakında ölmüş.
Bu yazın annem de gitti. Allah size uzun ömür, sağlık, sıhhat versin.
Amin. Size de.
Allah güzel günler göstersin.
Amin amin.
Diyebileceğimiz bu.
Evet.
Çocukluğun nasıldı Mehmet amca? Hatırlıyor musun?
Hatırlayın. İşte boyunu boğazıma girdim.
Ha, dikkat ediyordun kendine.
Ya işte kasap dükkanı vardı. Haftada üç defa et alırdık.
Evet. Bak biz.
İki üç günde bir bir et. İki üç günde bir et. Acısu'da tarlamız var. Orada ceviz var. Cevize giderdik. Ahlat var. Ahlat ne biliyor musun? Armudun ilk şeysi.
Hmm.
Hani insanların eline gelmesi.
Türküsü bile var onun ya. Ahlatın başındayım diye.
Aa, ahlat. Ahlat. Dibine oturdum, yaslandım şöyle. Ee, evde yakın şöyle. Yaprakları gün doğrusuyla küpül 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 ses yapardı böyle. Bir rahatlık oldu ki ne güzeldi. Yani gittiniz mi Acısu'ya?
Hı?
Acısu'ya gittiniz mi? Ha, kuyuya falan bakın, su fıkır fıkır geliyor.
Hmm, bakarız bakarız.
Şimdi çeşme yaptılar.
Bakarız.
Dört tarafından da şey, musluğu var, su akıyor. En girişte muslukta acı su akıyor.
Hmm. Meşhur zaten acısu benim çocukluğumdan beri herkes acısu acısu gider içer.
Ya
Hala da var ama
acı su, ahlat vardı, acı su, şey, E, ayvamız vardı, karacırık vardı. Karacırık rüzgar böyle vurduysa kırdı attı.
Çok lodos eserdi ya. Eskiden çok lodos eserdi.
Çok da eserdi.
Sert eserdi. Bacaları uçuşurdu, uçururdu, hatırlıyor musun?
Ya tabii. Şimdi esmeyin ne olur ne olur iklimden
İklim değişti. İklim. Bozdular doğayı Mehmet amca.
ha,
İnsanlar da bozuldu. Doğa da bozuldu. Her şey bozuldu artık. Maalesef, ne yazık ki. Hiçbir şey eskisi gibi değil Mehmet amca.
şey
Maalesef. Eski insanlar mı iyiydi, şimdikiler mi iyi?
eskili de iyiydi.
İyiydi değil mi?
İyiydi.
Saygı vardı.
Evet.
En azından saygı vardı. İnsanların birbirine saygısı vardı.
Kocaman gemi aşağıda iskelenin yanında çayın ağzı var ya, oraya bu başını koydu.
Ha. Hı.
İşte koyun, koyun kuzu yüklerleri de.
Tabii. E, ticareti öyle sağlıyorlarmış. Yumurta gidiyormuş buradan.
Yumurta gidip sabaha kadar yumurta sandığı yüklenirdi vapura.
Değil mi?
Ya.
Köylerden toplanıyormuş etraftan.
Ha, Cuma günü köylüyle satmaya gidiyor. Bak şimdi hiç yapmıyorlar. Pazardan alıyor daha gidiyor köye.
Yok, köylerde kimse kalmadı Mehmet amca.
Ha, işte burası.
Herkes büyük şehre çalışmaya gitti. Eskiden köylerin hepsi doluydu.
Evet, olurdu.
İnsanlar tütün yapardı. Para kazanırdı.
Evet, evet.
Hayatını devam ettirirdi. Şimdi bak, köylerin hiçbirinde insan yok.
İnsan yok.
Hiçbirinde.
Gittiler.
Gittiler maalesef.
Şey, ee, şimdi bir de ne oldu biliyor musun?
Bomboş her yer.
Köyden gidiyor çalışmaya, para kazanayım diye İstanbul'a.
Hı hı.
Ee, en başına yaptırmış geliyor yazın.
Evet.
Ondan sonra filan şey olmuş, evde yeni elbise giymiş filan diye. Koy, köyde komşusu bunda gözü kalıyor.
Hmm.
Gözü kalıyor. İşe, işe güce eli var mı? Ben de gideceğim diye. <laughs> Gidiyor.
Değil mi?
Ya ben de gideceğim diye.
Ama onlar orada kim bilir ne sıkıntılar çekiyorlar Mehmet amca. Ne sıkıntılar çekiyorlar.
Tabii tabii.
Belki de kan kusuyorlar, kızılcık şerbeti, şerbeti içtik diyorlar. Kim bilir ne sıkıntılar çekiyorlar. Kimsenin hayatı kolay değil Mehmet amca.
Evet.
O yüzden diyorum ya, eski nasıldı? Ya benim çocukluğum şimdiki halden çok daha iyiydi.
Hı.
Senin çocukluğun eminim mutlaka eksiklikler, sıkıntılar, maddi zorluklar vardır ama en azından manevi olarak biraz daha iyiydi her şey diye düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Şey, ne diyeyim?
Ama hayat devam ediyor değil mi?
Ha, bizim bağımız var şeyde. Nergizli Yalı biliyor musun?
Tabii şey Hamidiye'nin Hamidiye Mahallesi'nin o tarafta.
Ha, yol tarladan taş alsan denize düşüyordu.
Ha. Öyle değil mi? Hı hı.
Böyle dar yol gidiydi Sinop tarafına.
Evet. Evet.
Ondan sonra işte orada incirlerimiz vardı. Epey incir ağacımız vardı. İstanbul inciri dikmişler çok yine. Yumruk gibi olurdu.
Hmm.
Çok güzel oldu yemesi. Her bununla ne oldu bilmeyeyim. Bir tane gözüm bu.
Kesildi, tar kesildi, oralara inşaat yapıldı Mehmet amca.
Tabii.
Hepsi kesildi, oralara ev yapıldı.
Evet.
Yeşil yok artık.
Evet.
Maalesef.
O tarlanın ortasında şey vardı. İstanbul yok. Filostos inciri.
O en güzeli. Değil mi incirlerin?
Ha, böyle altından eğilip de geçiliydi. Böyle yayılmış idi tarlaya ortasına. Efendim. Gömlek ya yarardı. Gömlek yarma var bilir misin? İncirde. İncir oluydu. Filostos inciriydi.
Tamam.
Ondan filostos gömlek yarardı. Beyaz yine gömleği çıkardı.
Olunca öyle yap olurdu. Gömlek yağardı derler.
Onu öyle yapardı. Bir de gına yakması olurdu.
Ha.
Gına yak, gına sararırdı böyle.
Ha, ha, ha. Rengi olduğu zaman öyle olurdu değil mi?
Evet, evet.
Sararırdı. İnsanlar o zaman dağıtırdı herkese ağaçlarındakileri.
Tabii tabii.
Şimdi pazarda kilosu bilmem kaç liradan satılıyor incirlerin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ya artık öyle.
Tatlı pazara getiriyorlar.
Evet. Şu anki halinden memnun musun?
Eskisi gibi değiliz. Eski gibi değiliz. Ya. Bak odun yok.
Kalorifer var her yerde.
Bu da ısıtmayı.
Değil mi?
Ya.
Odunun odun sobasının karşısına geçip çıtır çıtır şöyle ellerini ısıtıp döne döne.
Ya döne döne ısınmak var.
Aslında her yerin ısınmazdı. Onda da nereye duruyorsan o taraf ısınırdı ama onun da ayrı bir güzelliği vardı değil mi?
Tabii. Ya.
Evet amca.
Soba silkelemesi oldu.
Onu da şey söyleyelim. Soba silkelemesi de artık yaz geldiği zaman değil mi?
He.
Sobalar kaldırılırdı, borular.
Evet.
O zaman e, boruların içindeki kumlar, şeyler, kurumlar dışarıya sirkelenip bir yere konurdu değil mi?
Tabii.
Sonra kış geldiği zaman da tekrar borular yerleştirilirdi yerlerine.
Evet. Ya.
Hayat Mehmet amca. Geçti gitti o günler.
Bizim karşımızda Maksud Ersoy vardı. Tanır mısın onları işte?
Tabii onun kızı Ersel benim sınıf arkadaşımdı ilkokuldayken.
Ha.
Ersel'i değil mi? Onları diyorsun.
Evet.
Evet. Evet.
Ersel. Ondan sonra
Annesi babası Almanya'da çalışıyorlardı.
ha, öyle bir yerlere gittiler artık. İzlerini kaybetmiş idik.
Burada zaten Almanya'da çalışan çok insan vardı. Almanya'da, Fransa'da.
Evet.
Değil mi?
Tabii. Maksud abi vardı. Maksud abinin annesi vardı. Hacı ile Hanım teyze.
Esat amcalar vardı. İkisi de rahmetli oldu, karı koca.
Esad amcalar. Ya
Ya. Rahmetli oldu. Değişti hayat Mehmet amca. Hayat çok değişti.
işte.
Evet. Söylemek istediğin, anlatmak istediğin bir şey var mı?
Yo, yo.
İçinde kalan bir şeyler de olabilir.
Ha?
Söylemek ist- içinde kalmıştır. Söylemek istemişsindir, söylememişsindir bu kadar.
Yolu dar yaptılar.
<laughs> Burayı mı? Değil mi?
Ya, ya.
Biraz dar, evet.
Bu genişi de önce.
Evet.
Sen kaç yaşında yangında?
Ben yangında yoktum.
Ay oldu.
Annem varmış yangında. Canım annem.
Ee,
Gerze de değişti Mehmet amca.
ha?
Gerze değişti her şey gibi.
He.
Gerze de değişti.
Gerze de değişti.
Gerze de değişti.
Acı suya falan gitmen lazım.
Sen acı suyu çok seviyorsun galiba.
Ha, biz oralara her yazın giderdik.
Değil mi? Özlemişsin gibi bir, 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 bir şey seziyorum.
Ya git git acı suya git.
Gideriz gideriz. Tamam gideriz. Gideriz.
Şey, ya şey nasılydı bilir misin yolum o zaman merdiven basağı gibiydi acısının yolu.
Belki beraber gideriz. Havalar ısınsın. Ha, kendi.
Böyle kayalara oymuşlar oymuşlar.
Ha. Evet.
Ondan sonra şimdi asfalt oldu.
Evet. E değişti tabii. Değişti, değişti. Eski kalmadı. Bitti Mehmet amcacığım. Artık her şey değişti.
Ya eskiden gök güllerdi, bir defa güllemedim.
Değil mi? Ne korkardık Mehmet amca?
Ya ben çok korkardım. Ya ya
Değil mi? Artık gök de gürlemiyor.
güllemeyin. İklim değişti.
İklim değişti Mehmet amca.
Ya.
İyiye doğru gitmiyoruz. Bak şu anda ocağın sonuna yaklaşıyoruz. Hala kar yok.
Ya.
İki gün öncesine kadar günlük güneşlik çay bahçelerinde oturuluyordu.
Aa, çok güzel.
Bunlar, bunlar normal şeyler değil.
Allah. Evet.
Yangını anlatır mısın? Yangında neredeydin? Ne yaptın? Bize biraz anlatır mısın?
Bir rüzgar esi, bir rüzgar esi. Ay, lodos.
Lodos değil mi?
Aman yarabbim. Akşam yemeğinde oturacağız. Yangın var dediler. Ay eyvah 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 yangın. Buradan bir defa evden alacağım şey bir şeyleri aldım sırtıma. Me- mezarlık değiliz ya bizim buraya. Orada zevli ağaçları var ya, onun dibine gittik.
Heh. Şimdiki belediye dükkanlarının orası, arkası.
Evet.
Evet. Hı.
Oraya gittik. Oradan karşı arka yolun üst kenarında Haşim Tarı'nın babasının evi var.
Hı.
Oraya aldılar bizi.
Annem, baban, herkes orada değil mi?
Ha. Ondan sonra işte Haşim Tarı'nın babası vardı, Mehmet amca, annemin dayısı.
Hı hı.
Koltukta yatıyor, yangında oldu, hep her yerleri şey yaptı, göçertti.
Hı.
Kalkıyor kalkıyor dövünüyor. Ne yapacağım ben şimdiden sonra, ne yapabilirim? Mağazam yandı, şey yandı, dükkan yandı, ev yandı. Derken ama onların oturdukları ev yanmadı. Duruyor şimdi yine hala. Bana da bir, bir oda verdiler. Tekel binası var ya, tekel binasının üstü su ama köz, közdü, tutuşmadı.
Hı.
Niye tutuşmadı biliyor musun?
Neden?
O zaman kiremidin altına yanmaz kağıt koymuşlar.
Hmm.
Altına geçememiş.
Hmm.
Ya.
Hayat işte.
Tekel binası vardı, ben çocukken yapıldıydı. Tekel binası. Ya hep insan kemiklerini çuvalladılar, çuvalladılar, mezarlıklara gittiler, gömdüler.
Değil mi? İnsanlar kurtulmak için hamama sığınmışlar, boğularak ölmüşler.
Evet.
Onu hatırlıyor musun sen?
Hamam dedemin babasının onunla yaptırmış.
Hmm.
Hamamı yıkılmasaydı biz alaydık da yaptırsaydık ne güzel işleyeceğiydi.
Oraya ev yaptılar şimdi ya.
Elbet. Oraya tıraşa gittim o zaman. Bizim hamam nerede diye sorayım eve. Evin tabii yanmamış yerleri var. Kurnalı falan duruyor. Üç tane hamamın havleti var. Birisi büyük, ikisi küçük. Ondan içeri girdik, baktık işte.
Dedemin babasının, dedemin babasından de, dedemin, dedemin babasına kalıyor. Oradan baba, dedeme kalıyor. Oradan babama kalıyor. Oradan derken hamam artık şey yaptılar, yıktılar.
Sen yangında e, ev, ev yandı.
He?
Ev yandı sizin yangında.
Yandı.
Yandı. Şeye gittiniz. Haşim Tarılar'ın evine gittiniz, orada kaldınız. Sonra çadırda mı kaldınız?
Yok. Sonra ne yaptık? Efendim.
Bir tanıdığın evine falan, bir bağların oraya bir yere mi gittiniz? Çünkü hep öyle olmuş. İnsanlar bağlara tanıdıklarının oda oda yaşamışlar evlerinde.
Ha, işte bağda Nergüzücalı'da bağımız vardı, beş dönüm.
Hmm.
Güzel incir ağaçları vardı. Ya, derken benim de askerliğim çıktı.
Hmm.
Artık askere gittim. Bir de bak öyle ben veren oldum ama nasıl oldu biliyor musun? Akşamüstü, akşam yakın bir öksürük geldi. Öh diye bir kuvvetli güne o çıkmadan peşinden bir tane geldi. Bir yerim böyle koptu sandım. Ondan sonra ağzımdan kan boşandı.
Hmm.
Ondan sonra artık ilaçlara, doktorlara gittik gittik derken iyi oldum. Hiçbir şeyim yok.
Evet.
Ya, otuz altı tane benim yaşıtlarım, şeylerim hep öldüler. Niye öldüler? Bil bakalım. Onu içmen sigara değil, sigara içiyor, benimle ayrılıyla oraya gidiyor içiyor. Ulan içmem bunu diyor. İçtiler, içtiler.
Sen hiç içmedin değil mi sigara?
He, içmedim. Baktım nasıl böyle şey yaptım.
Beğenmedin.
Üstüm kokuyor, giyinince kokuyor.
Değil mi?
Ya, iyi yaptım tabii.
İyi yapmışsın. İçmemekle iyi yapmışsın.
Şimdiki aklım alsa bilmem yapar mıydım?
Tabii iyi yapmışsın. Yapmazdın gene.
Yine yapmazdım zaten.
Yapmazdın.
Üstüm filan kokuyor. Giyinince kokuyor.
Tabii.
Ya,
İyi ki içmemişsin.
ya iyi ki içmemişim.
İyi ki içmemişsin.
Hastane halk eviydi.
Evet.
Oraya gittim. Ha, ilkin burada şu köşe başında Doktor Orhan oturuyordu.
Hmm.
Oraya eve gittim. <laughs> Şimdi Orhan abi dedim, ağzından kan geliyor dedim. E gelsin korkma bir şey olmaz. Ondan sonra derken hanımı da geldi, sofradalarmış akşam yemeği. Hanımı da ne o Mehmet? Böyle dedim, ağzımdan kan geldi dedim.
Gelsin bir şey olmaz, korkma dediler filan derken, derken ana biz devam etti, devam etti derken artık İstanbul'a gittik vapurla. Ağzımın içinde doğru tüy bitmiş bak. Ha.
<laughs> Ay Mehmet amca.
Göre, görebilir misin?
Yok yok görmüyorum. Sen burada üşümüyor musun Mehmet amca?
O sopa yakayım.
Ama dikkatli ol. Her taraf çünkü şey bak ahşap.
Kağıt.
Kağıt var, tahta var. Kendine çok iyi bak, oldu mu Mehmet amca?
İşte olduk kadar bakayım.
Sağlığına dikkat et. Güzel günler gör inşallah.
İnşallah cümlemize güzel günler nasip eylesin Cenab-ı Allah.
İnşallah. Kendine iyi bak.